Bırakın! Torunumu görmek istiyorum. Söyle. Beyefendi torunumu görmek istiyorum ben. Torunumu görmek istiyorum. Son kez! Son kez! Son kez dedim. Mirza söyle şunlara. Torunumu görmek istiyorum.
Senin yüzünden oldu. Senin yüzünden oldu. Onu ölüme sen ittin. Ya kimseye zarar gelsin istemedi o. Senin oyunların yüzünden. Sırf bana zarar gelmesin diye kendi canına kıydı. Hepsi senin yüzünden. Ne oldu Şahin Avcı? Ne oldu? Kurtarabildin mi onu? Peki bana yüklediğin vicdan azabı. Ben bu vicdan azabıyla nasıl yaşayacağım? Ya bir kerecik, bir kerecik samimi olsaydın. Bir kerecik dürüst olsaydın, söyleseydin. Elif şu an yaşıyor olacaktı. Değil böbreğimi, ben ona canımı verirdim, canımı. Ben daha kuzenimi tanıyacaktım. Neyi sevip sevmediğini öğrenecektim. Birini sevecekti o. Birine gönül verecekti. Gelip bana anlatacaktı. Hepsini aldın benden. Hepsini aldın benden. Sen sadece annemi değil, ailemi aldın benden. Ailemi aldın.
Ayşe kızım dinle bak.
Bana kızım deme sakın. Ben senin hiçbir şeyinim. Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum Şahin Avcı.
Dur, acısı çok taze, acısı çok taze, dur.
Acı çekmez o. Onda öyle bir yürek yok. Elif göz açık gitti. Göz açık gitti Elif.
Size hemen bir yorgunluk kahvesi yapayım mı hanımım?
Olur Kezban, olur.
Siz de ister misiniz?
Yap Kezban abla yap. Sert bir kahve yap da kafamız yerine gelsin.
Kezban ablacığım, Ayşe yukarıda mı?
Yok Ferit Bey, sizden hemen sonra çıktıydı o da.
Nereye gitti?
Nereye gittiyse Yaman'la birlikte gitti. Yaman toplantıya gelmediğine göre hala birlikteler demek ki.
Anne ne diyorsun sen ya?
Gördüm oğlum. Yaman'ın arabasına bindi ve birlikte gittiler. Toplantıdan önce sana söylemek istemedim, gerilmeyesin diye.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra...
Ne oldu? Yaman'ı ara.
Abi sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Saçma sapan.
Niye sinirini abinden çıkarıyorsun? O katilin arabasına binen karına soracaksın bunun hesabını.
Ayşe, Ferit arıyor.
Ferit.
Neredesin sen? Ne işin var o adamın yanında senin?
Ferit. Ben çok kötüyüm. Elif öldü. Elif öldü. Kuzenim öldü.
Ne diyorsun? Sen neredesin şu anda? Söyle hemen geleyim yanına.
Tamam gönderiyorum.
Ferit, kötü bir şey mi var oğlum?
Ayşe'nin kuzeni Elif ölmüş.
Ne diyorsun lan? Allah rahmet eylesin, ne diyelim?
Allah rahmet eylesin. Gencecik bir kızdı. Hay Allah.
Dur bekle dur.
Senin gelmene gerek yok abi. Efendim Caner.
Bahtiyar'ın ifadesi doğrultusunda salmak zorunda kaldık Yaman'ı. O saatte ticaret odasında görünüyor gerçekten. Görgü şahitleri de var Ferit. Ferit, daha mühim bir mesele var.
Söylesene.
Mobese kayıtlarına ulaştık. Gittiği yere kadar takip ettik. Cinayet günü Adnan Bey'in arabasıyla aynı yönde Azade Hanım'ın arabası var.
Ne diyorsun Caner sen?
Kardeş, biraz sıkıntılı bir durum var. Azade Hanım ifadesinde Adnan Bey'le görüşmediğini söyledi. Ama anlaşılan görüşmüş. Yaman da ifadesinde gece Azade Hanım karşıma çıktı demiş. Beni tehdit etti demiş. Telefonunda ses kaydı varmış.
Eyvallah.
Onları şuraya as.
Tamam Hande Hanım.
Bak şu kırmızı çantayı da şu dolaplara koyuver.
Tamam.
Onlar ne benim değil ki.
Azade Hanım'ın odasıydı ya burası. Bunları toplamayı unutmuşuz herhalde. Ben Kezban ablayı vereyim, kendi odasına götürsün.
Hı. Ne kadar güzelmiş.
Azade Hanım'ın.
Bunun teki nerede?
Ha, bilmem, oradadır herhalde.
Allah Allah.
Kalp Yarası ATV'de.